Herkese merhaba arkadaşlar. Gel bir şey gördüm.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Durun bir saniye. Kemal şurada. Merhaba da Kemal arkadaşlara.
Merhaba.
Kemal şu an pijama maskeli şeyini takmış. Ben şey tacımı takacağım. Onunla birlikte oynayacağım. Taş bakmakta görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bakın benim bakın benim benim var.
Arkadaşlar geldik. Taçlarımız şu. Kemal. Ama bak bu Kemal çok konuşuyor. Şimdi şurada şöyle bir taşlarım var. Bir tane şöyle. Ah, bir tane şöyle. Şöyle şunun ikisi var. Bir de, ay, bir de şöyle bandım var. Bir tane böyle bir bant. Bir tane şöyle bir tacım var kopmuş. Başka var mı? Başka yok. Bunun üçünden, bunlardan birilerini seçeceğiz. Bu olmaz. Bunu ben hiç istemiyorum. Bu bana yakışır mı?
Günaydın Ece.
Yakışmadı. Günaydın. <laughs> Bugünkü videom taş takmak olacak galiba. Ben şunu aldım. Bunu çok seviyorum. Oh. Bu benim. Şimdi bunları yerine koyalım. Şimdi arkadaşlar tokam var elimde gördüğünüz gibi. Saçımı böyle toplayabilir miyim? Hayır. Böyle. Hayır. Toplamayacağım saçımı. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Kemal. Kemal.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel.
Siz de az bir şey babaannene gidin isterseniz o arada.
Kemal. Hadi şeyini tak. Oynayacağız. Ya bir şey yok. Bir şey yok anne. Kemal oynamıyor. O zaman ben size o zamana kadar da odamı tanıtayım. Odam kararmış. Aydınlıktı, şimdi kararmış arkadaşlar. Şöyle Kemal'in Kemal Kemal. Kemal'in şeyi var şurada şöyle. Maskesi. Diyeceğim maskeyim. Ben bunu takabiliyorum arkadaşlar. Ama çok uygun olmuyor. Şöyle, şöyle bir lambam var. Şu yukarıda gösterebiliyorum. Nerede? Şöyle göstereyim. Evet bakın. Bakın şurada gösteremedim. Şurada. Bakın. Bu benim şey günlüğüm şuradaki. <laughs> Ya şu. Şu benim günlüğüm arkadaşlar. Bu benim dolabım. İçini göstereyim mi? Yok, gerek yok. Tek elbise. Şu benim yatağım, ranzam. Gördüğünüz gibi çilek.
Bu da şey. Şöyle bezleştirme şeyi. Şurada böyle çek, çekmece. Şurada Kemal'in çok arabası var. Çok seviyor bunu. Şurada bebekler var. Gördüğünüz gibi burada bir Kemal'in şeyi var. Burada üstünde Kemal yazıyordu. Şurada bir toka. Burada bir ne var? İçine bakalım. Şöyle bir şey yazdım. Sonra şöyle bir kitap var. Şöyle. Şöyle parfümlerimiz var. Üç tane var. Şu benim. Ay şu benim. Sonra bu da benim. Bu Kemal'in. İşte şurada Barbie var. Burada işte tokalarım, taşlarım. Şöyle aşağıda çoraplar var. Sonra tanıttım. Kemal olmadı arkadaşlar. Kemal ne yapıyor? Kemal oyuncak getirmiş. Arkadaşlar Kemal <laughs> oyuncağın şey kıyafetini çıkart. Kıyafet diyorum ben her şey. Kıyafet.
Yeni bir elbise istiyormuş.
Kıyafetini çıkartmış. Yeni bir elbise mi istiyormuş?
Evet.
Tamam. Onun elbiselerine bakıyoruz. Kemal şu çekmece aç. Şu birinci çekmece. Evet. Orada bir elbise göreceğim. Şu şu sarı. Heh. Niye yere attın? Şimdi Ayşegül'ün üstünü değiştireceğiz. Şöyle. Olur mu böyle? Olmuyor. Şöyle. Kemal şimdi git Ayşegül'ü getir. Ayşegül, Ayşegül. Ay bak işte elbise de oldu. Güzel değil mi arkadaşlar? Ben beğendim. Kemal şuradaki şeyi kirazı kopar. Bakın çok güzel bence. Kemal'e de Ayşegül'ü getir. Ya.
Arkadaşlar gel.
Ha, Ayşegül burada. Saçı gel gel. Galiba bugünkü videom Ayşegül'ün annesi olacak. Ya. Ayşegül'cüğüm, Ayşegül'cüğüm. Ayşegül dedim. Gözde bunu aldı arkadaşlar. Gözde. Aynı Ayşegül'ü. Kemal şunu açsana. Teşekkürler. Şimdi böyle giydirelim.
Hiç olmaz bu kadar.
Arkadaşlar bu üstünden giyinme biraz zor oluyor. O yüzden böyle giydiriyoruz. Arkadaşlar saat kaç bilen var mı? Ona yirmi dört. Ona yirmi dört geçiyor. Of girmedi ya. Sinir oldum. Bebeğe.
Ya ne biçim bir bebek ya. Bunu da bize babaannem almış. Üstü var ama. Ya Kemal. Beni bununla mı uğraştıracaksın? Ya giydiremedik. Kafasından giydireceğiz. Kemal bebeği tutar mısın dik? Dik tut. Evet arkadaşlar. Kaç yaşındayım bilen var mı? Altı yaşındayım. Ya ver ya. Senin şimdi tutacağını da. Ya Kemal tutma tutma. Tutma dedik de can. Of. Kemal. Çalışmıyor çalışmıyor. Dik tut şöyle. Arkadaşlar Ayşegül benden büyük oldu. Bilmiyorum. Good morning, good morning. How are you? Good evening, good evening. Nice to meet you.
Bu video bitmedi mi?
Sen görüşürüz. Tam çağırıyor. Umarım like atmayı unutmazsınız. Kemal arkadaşlar görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bir dahaki videoda sizleri çok iyi bekliyoruz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.